Merhaba sevgili yay burçları, sevgili yaydaşlarım. Ben Ayşe Abla, haftalık açılımınız için karşınızdayım. Hadi bakalım bu hafta kartlarımız neler söyleyecek. Evet sevgili yaylar, bir kutlama yapabilirsiniz, bir güzel haber almış olabilirsiniz. Bir evlilik, aşk gündeme gelebilir. Sevgili yay bayanları, cazibenizin artacağı bir süreçtesiniz ve kendini yeniliyorsun. Mantıklı düşünerek ne doğru ne yanlış, kim iyi kim kötü ikilemiyle bir muhakeme kurarak kendi içinde bazı yeni kararlar almış olabilirsin. Ruhunun ve e, ilahi gücün rehberliğine sığınarak, güvenerek olumlu adımlar atman seni daima başarıya götürüyor. Parasal konularla ilgili güzel bir süreçtesin. Geçmişte yaşadığın bir aşk, bir ilişki yarım kalmış, bunun özlemiyle yanıp tutuşabilirsin. Ayrılmış eşler, ayrılmış sevgililer, tekrar bir yenilenme, karşına çıkma olasılığı var ama işte iyi düşünmek lazım. Sevgili yay, yaptığın işte basamak basamak çıkacaksın. Sanki bir durağan döneme girmişsin. Geçtiğimiz haftalarda da bu bariz bir şekilde kendini göstermiş. Elini kaldırasın gelmemiş, iş yapasın gelmemiş. Nazar, göz, büyü etkisinde olmuşsun. Ama şimdi tekrar hızlı bir şekilde başlangıç yapmışsın. Patır patır sesler geliyor, ne yapıyorlar bilmiyorum dışarıda çocuklar. Bir parayla ilgili hakkın olan bir paranın senden gizli birilerinin elinde olduğunu öğrenebilir. Buna üzülebilirsin. Ama öte taraftan da e, birilerinin de desteğiyle bu para akışı sana gelecek. Düşüncelerin var, niyetlerin var, yurt içi yurt dışı bağlantıların var. Karar veriyorsun, ya gideyim, ya kalayım, ya gideyim, ya yapayım, ya edeyim ya da vazgeçeyim. Bunların kararını vereceksin. Olmaz, imkansız dediğim bir anda bir aşk seni bulacak. Pamuk pencereden dışarıya bakıyor, görüyorsunuz. Ve kalbini kıran, seni üzen, sana acı çektiren kim varsa teker teker önüne çıkacaklar. Bunu söyleyebilirim. Düşmanlarına karşı, yaşadığın o kötü olaylara karşı kuvvet kazandığın bir hafta sevgili Yay burcu. Ama yine de nazar etkisinden e, kendini koruman gerekiyor. Nazar duası okuyabilirsin. Tez bir haber, alacağın haberle birlikte bir yolculuk gündeme gelecek. Belki kendinle baş başa kalmak isteyeceksin. Belki sakinlik isteyeceksin. Bunun planını yapacaksın. Sevgili yay bayanları, romatizmal ve rahim içi rahatsızlıklara biraz dikkat edin. Üşütme kaynaklı olabilir bu. Aman ha dikkat.
Ee, bir haklı davan varsa bunu kazanıyorsun. Adaletin kılıcı elinde. Sadakanı ver. Bol bol duanı et. Uyku düzensizliği var sizde de. Valla o uykusuzluk herkeste var. Neden bilmiyoruz. Uyuyamıyoruz çocuklar ya. Öyle tavana bakıyoruz. Kalk. Ben mesela dün gece kalktım, oturdum, kahve içtim, su içtim, işte anlayın. Yattım olmadı. En son pamuğu aldım yanıma. Pamuk sağ olsun beni bir uyuttu. Bunu kedilerin de bu özelliği var herhalde. Anında uyuttu. Kalabalık ortamlara girebilir, davetler alabilirsin, yeni başlangıçlar, yeni insanlarla tanışabilirsin. Maddi manevi bolluk ve bereket içindesin. Dediğim gibi o üzerini kaplayan kara bulutlardan kurtuluyorsun. Şimdi evet, bir haber bekliyorsun, yurt içi yurt dışı olabilir. Savaşıyorsun, haklılığının ortaya çıktığı, haklı olduğun halde seni haksız konumuna sokmaya çalışan bazı olaylar ve insanlar olabilir. Bunlara göre savaşıyorsun ve kazanıyorsun. Tahtına oturuyorsun. Gelecek sürpriz haberler ve tahtın ve aslanın ağzındaki ekmeği de alıyorsun. Sevgili Yay burcu, bu haftaya çok güzel başlayacaksın. Evet, kılıcını çekiyorsun. Ee, insanların aradığı, fikir danıştığı, sevgiyle sana böyle mesajlar ilettikleri bir süreç olacak. Evet, bazı yaylarımızda karamsarlık da var. Diyelim çocuklarından ayrı görmüyor. Boşanma davası var. O bir türlü işte anlaşılmamış. Allah yardımcınız olsun. Oturduğun yerden kazancının artacağı ve bolluğun, bereketin geleceğini söyleyebilirim. Bilet aldınız mı? Ben almadım da <laughs> alamam zaten. Yurt dışındayım. O da bir avuntu çocuklar. İnanın o da bir avuntu. Allah'ım hak edene çıkarsın, hak etmeyene değil. Çünkü dünya masraf yapılıyor. Vallahi Türkiye'de olsaydım alırdım herhalde. Yalan söylemeyeceğim. Bir umut dünyası. <laughs> Hayırlısı olsun. Maddi manevi kazancım var. Parasal konularda güzel gelişmeler var. Durgunluk dönemin gitmiş. Bol bol ayetel kürsü okuyun. Çok faydasını görürsünüz. Aşk var. Evlilik teklifleri alabilirsin. Evlilik teklifi edebilirsin. Sevgili yay. Bu arada sana dost gibi gözüken sinsi bir insanın gerçek yüzünü ortaya çıkaracaksın. Seni sırtından hançerlemeye çalışan insanın gerçek yüzünü ortaya çıkaracaksın. Ona göre tavrını alabilirsin. Ee, taşa saplı kılıcın çıkıyor. Kararlı ol ama acele kararlar verme. Hadi bakalım, bu yıl bitmek üzere işte. Bittikten sonra yeni yıl inşallah güzel gelir, umutlarla gelir. Acele etmeden, ılımlı, planlı hareket ederek bekleyelim bakalım Allah neler gösterecek. İnşallah her şeyin hayırlısı olur diyorum. Ayşe Abla Official Instagram hesabım, bana oradan ulaşabilirsiniz.
Özel bakım için D M'den yazarak bilgi sahibi olabilirsiniz. Lütfen hayvanlarımızı unutmayalım. Onlar için bir kap su, bir kap mama desteğinden kaçınmayalım. Gerekirse hayvan sahiplenin. Güzelliklerin sizi bulduğu, sağlığın, bereketin sizi bulduğu, olumlu, güzel, mutluluk verici olguların sizi bulduğu bir hafta diliyorum. Sizleri seviyorum, Yaradanıma emanet ediyorum. Kokulu kokulu öpüyorum.